Çok güzel bir yarışmaydı. Finali de umarım güzel olur. Ve şimdi Ayşen ve Ali için final etabının 4 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Onlara bol şans diliyorum. Hadi buyursunlar. Ş ile başlar.
Şair, Şaire.
Hemen deneyelim. Şair.
Şiir, Şiir.
Şiir gelsin.
Şuur, Şuur.
Şuur olabilir mi? Neden olmasın? <laughs> Çok güzel oldu. Sadece 9 saniye harcadık. Hiç başlamamış gibiyiz. Harika ama 4 harfli kelimeyi halletmiş olduk. Böylece yarışma boyunca biriktirdiğimizin yarısı olan 11.425 liraya ulaştık. Hadi devam edelim. Ayşen ve Ali için final etabının 5 harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Buyursunlar. G ile başlar.
Gölge, Gölge.
Gölge. Çok hızlı gelsin gölge.
Galip, Galip.
Galip yardım eder mi bize? Güzel.
Gönül, Gönül.
Gönül deneyelim. Hadi gönül bize yardım etsin.
Gıpta, Gıpta.
Gıpta olabilir mi? Neden olmasın? Açık söyleyeyim. Ben Galip'ten sonra pas demiştim içimden. Bir gönül denedik. Aslında sadece gıpta için birazcık zamana ihtiyacımız varmış. Ve efendim sadece 26 saniyede final etabının 5 harfli lingo kelimesini de halletmiş olduk. Ve yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimiz 22.850 liraya ulaştık. Heyecan yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ayşen? Aynı şekilde. Efendim şimdi hiçbir şey olmamış gibi. Ayşen ve Ali için final etabının 6 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar. T ile başlar.
Toprak, Toprak.
Hemen geldi. Toprak. T-O-P-R-A-K. Güzel.
Tırpan, Tirpan.
Tırpan. T-I-R-P-A-N.
Tekrar, Tekrar.
Tekrar bize yardım eder mi?
Tertip, Tertip.
Tertip. İyi de bulduk.
Tebrik, Tebrik.
Tebrik olabilir mi? Ah olamayacaktı. K çıkmıştı ne yazık ki. Geliyor yeni kelimemiz, hiç sorun yok. Teşrifmiş. A ile başlar.
Acemi, Acemi.
Acemi 5 harfli kalacak.
Evet.
Sorun yok. Sakin. Süremiz çok iyi. Hadi devam edelim. Ç ile başlar.
Çaylak, Çaylak.
Çaylak gelsin bakalım.
Çember, Çember.
Çember gelsin. Çok güzel. O M nerede?
Çizmek. Çizmek.
Çizmek deneyelim bir. Bir çizmek deneyelim çok hızlı.
Çiğdem Ç İ yumuşak Y D E M.
Çiğdem olabilir mi? Neden olmasın? <laughs> Of. Çok güzel kelimeler türettik. Efendim Çiğdem'le beraber ilk başta bir kazandıklarımıza bakalım. Ayşen ve Ali yarışma boyunca biriktirdiklerinin iki katı olan 45.700 liraya ulaştılar. Tek üzüldüğüm nokta artık teşrif gözümüzün çok içine bakıyordu. Hani bunu söyleriz gibi orada bir kelime yaptık. Birazcık zaman kaybettik. Ancak ne kadar süremiz kaldı görebildik mi?
28 saniye olması.
26 28.
Öyle bir şey.
28 saniyemiz var.
<laughs>
Ben hemen kişisel fikrimi sesli dile getireyim, sonra sizi bırakacağım. Sizin bu yani bulabileceğinizi düşünüyorum. Yani 28 saniye burada çok daha kısa sürelerde bulduğumuz kelimeler oldu. Ama tabii ki burada riske atacağımız da bir meblağ var. Buyurun aranızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Atmayalım değil mi?
Çekilelim.
Evet, bence de. Biz 50 saniyenin altında.
Evet.
<laughs> Biz bir karar almıştık gelmeden önce. Eğer 50 saniyenin üstünde olursa düşünecektik.
50 saniyenin üstünde.
Evet, çünkü biz 7'lere hazırlanmadık.
Evet.
<laughs> O yüzden
O zaman soracağım.
evet.
Evet.
Bu kadar iyi bir yarışma geçireceğinizi düşünüyor muydunuz?
Hayır.
Bence ben sorarken bunu da düşünün. Ayşen ve Ali bize artı 150 bin lira daha getirme ihtimali olan ama tabii ki şu noktaya kadar kazandığımız meblağı da kaybetme riskini barındıran 7 harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Hayır.
Etmeyelim.
Etmiyoruz efendim.
<laughs>
Devam etmiyoruz. O halde Ayşen ve Ali bugün bizden 6 harfli lingo kelimeyi de bularak final etabında toplamda 45.700 lira kazandılar. Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Bu kadar parlak yarışmacılar. Evet anlıyorum 45.700 lira biraz riskli ama görmek istiyorum 7 harfli lingo kelimeyi. <laughs>
Yapmasak mı?
Ayşen şu an çok mutsuz durumdan.
Evet.
Görmek istiyorum efendim. Eğer devam etseydik ne olacaktı çok merak ediyorum. Sizlerin de ettiğinizi biliyorum. Yine de bulmaya çalışalım.
Tamam.
Tamam.
Hadi deneyelim.
Deneyeceğiz.
Evet ödülümüzü aldık ama hadi deniyoruz. Efendim Ayşen ve Ali için eğer devam etselerdi gelecek olan 7 harfli süper lingo kelime geliyor şimdi ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Z.
Zemheri. Z-E-M-H-E-R.
Zemheri. Z-E-M-H-E-R-I.
O i nerede?
Zerdeçal olmuyor.
Zerdeçal olmazdı. Ziyaret gibi hissediyorum ama ziyaretmiş.
Aa, evet.
Geldi yeni kelimemiz. K ile başlıyor.
Kestane.
Kestane. Hemen deneyelim.
Kadırga, KADIRG.
Kadırga. Kadırga gelsin. Bir tane daha gelsin.
Kate... <laughs> Karamel.
Karamel.
Yok.
Size bir şey söyleyeyim mi? Yarışsaydınız kesinlikle bilirdiniz.
Ya. <laughs>
Ziyaret gelirdi. O biraz yarışmanın da <laughs> yarışmıyor olmanın da rahatlığıyla gitti ama
Evet.
iki kelime de çok zor değilmiş.
Evet.
Evet.
Bilmeyelim, üzülmeyelim dedik. <laughs>
<laughs> Yine de Ayşe'nin yüzünde ufak bir üzüntü görüyorum ama hiç gerek yok.
Yani.
Çünkü arkadaşlar çok güzel yarıştınız. İşte gönül istiyordu ki daha yüksek bir ödülle sizi uğurlayalım ama yine de durumumuz fena değil. Ayaklarına sağlık. Çok güzeldi. Çok da ben de keyif aldım. Siz neler söyleyeceksiniz?
Biz de çok keyif aldık kendi adıma. Ekip için de her şey çok güzeldi. Teşekkür etmek istiyorum tekrardan. Siz de rahatlattınız. Onlar da bizi rahatlattı.
Ne güzel.
Çok güzel geçti benim için.
Harikaydı. Ali.
Benim için de çok keyifliydi. İyi ki gelmişim İzmir'den. Sizin güler yüzünüz ve ekibinizin karşılamasında çok mutlu olduk gerçekten. Çok iyiydi her şey.
Teşekkür ederiz.
Gelmek isteyenlere de tavsiye ediyoruz buradan.
Ne güzel söyledi Ali efendim.
Kesinlikle.
Tam da ben de onu söyleyecektim ki eğer o ziyareti biz tekte bulurduk. 28 değil, bize 15 saniye yeterdi. Derseniz efendim ki buna Taha da dahil. Çünkü 7 harfli Süper Lingo'yu yakalamadınız. O yüzden Ayşe'nin eşi Taha'yı da bekliyorum artık. Şu anda onunla beraber yarışırız belki de final etabında. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden lütfen başvurun. Gördüğünüz gibi kazananlar da ilk etapların sonunda elenenler de biz burada çok keyifli zaman geçiriyoruz. Sizler de gelin misafirimiz olun. Hep beraber güzel zaman geçirelim. Ayrıca trt1 ekranlarından da ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.